Selam dostlar. Bugün sizlere ana karakterin ihanete uğradıktan sonra kanlı bir şekilde intikam aldığı en iyi 6 animeyi sizler için derledim. Videomuza başlamadan önce açıklamalar kısmındaki Discord sunucumuza bakabilir, kanalıma abone olabilir ve beğenirseniz videomuza like atabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim.
Seven Hearts Beat.
İlk animemizde Millennium adlı fazlasıyla güçlü bir suç örgütünün etrafı kasıp kavurduğu, iyilik tanımının tamamen ortadan kalktığı ve kahpeliğin dünyada bir numaralı olduğu bir dünya düşünün. Hikayemiz ise Gungrave kahramanları olan Brenda ve Harry'nin Millennium tarafından ortadan kaldırılan küçük bir çetenin hayatta kalan son üyeleri olarak hayatlarını acımasız ve bu distopik dünyada geçireceklerdir.
Shoulders done with my cigarette. And when all the smoke is clear, I'm brushing away to you, the weight to you, the weight to you. Don't need an old man.
İkinci animemizde insanları avlayan ve onlar arasında kılık değiştirerek yaşayan Yoma adlı canavarların olduğu bir dünyada insanlığın tek umudu Claymore'lar olarak bilinen yeni bir savaşçı türüdür. Claymore'lar gümüş renginde beyaz gözleri olan ve gizemli bir organizasyon tarafından yaratılmış olan yok ediciler olarak adlandırılmaktadır. Ama bu doğaüstü güçlerini bir Claymore ne kadar kullanırsa insan yanının sonsuza kadar kaybetmeye de o kadar yaklaşacaktır.
I don't mind for real. Yeah, I wouldn't wanna be you for real. But if it's
Üçüncü animemizde 2029 senesinde Kayıp Noel isimli tanımlanamayan bir virüs salgınının patlak vermesinden sonra Japonya çok uluslu bir örgüt olarak QHQ isimli bir organizasyonun kontrolü altına girmiştir. Ohma Shu sağ elindeki psikik güçlerini barındıran 17 yaşında bir genç oğlandır. Bu, kralların kabiliyeti olarak bilinen gücü arkadaşlarının içinde eşya veyahut silah çıkarabilmek için kullanabilen genç şu ana kadar her ne kadar başkalarının başını belaya sokmamak için uğraşmış olsa da Undertaker isimli bir örgüte üye olarak devlete karşı mekalarla pilotluk eden Yuzuri Inori isimli bir kızla tanıştıktan sonra hayatı tamamen değişecektir. Dördüncü animemizde krallığın tek prensesi olan Yona, bir prensesin sahip olduğu rahat ve kaygısız bir hayat yaşamaktadır. Herhangi birinin sahip olamayacağı en iyi giyim ve kozmetiğe, en güzel tatlılara, sevgi dolu bir imparator olan babaya ve en yakışıklı kuzene sahiptir. Ancak korumasının çok sinir bozucu biri olmamasını ve saçlarının bu kadar kızıl olmamasını istemiştir. Fakat neredeyse kusursuz olan dünyası sevdiği adam tarafından babasının öldürülmesiyle paramparça olmuştur.
Böylelikle bizim Yona'nın babasının öldürülmesiyle Yona'nın kuzeni tahta geçmiştir. Hikayemizin geri kalanında Yona ve koruması bu kuzenden intikam almaya and içer ve hayatlarını bir şekilde sürdürmeye başlarlar. Son animemizde Guts bir yandan amansız takibini sürdüren şeytani güçlerden kendisini ve kadınını korumak için bir sığınak ararken diğer yandan da kendisine bahşedilen damganın kimler tarafından yapıldığını öğrenmeye ve onlara kin beslemeye devam etmektedir. Bu animeyi yaklaşık bir ay önce izlemiştim, o yüzden size kısa bir özet geçeyim. Bizim bu Guts adında taşaklı bir oğlanımız bulunuyor. Onun haricinde de beyaz saçlı bir tane piçimiz var. Yani piç dememin sebebini zaten animeyi izleyenler veya izleyecek arkadaşlar daha iyi anlayacaktır. Bizim bu Guts adındaki taşaklı olanımız bu beyaz saçlı Griffith adındaki piçle birlikte kendilerini krallığa adıyorlar. Daha öncesinde bunlar tabii ki de paralı askerler ve bundan daha öncesinde de zaten Guts bunlarla tanışıyor. Yani bizim Griffith dediğimiz oğlanla tanışıyor hikayenin ilk başında. Daha fazla spoiler vermeyeyim, istiyorsanız film olarak takip edebilirsiniz, istiyorsanız da anime olarak izleyebilirsiniz. Gerçekten bu izleyeceğiniz 5 anime arasında en iyisinin bu olduğunu düşünüyorum.
They say I'm dangerous 'cause I broke all the
Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz videoma like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın.